Herkese merhaba. Koltuk döşemelerimizde bulunan lekelerimizi çıkartmayı deneyeceğiz. Bir adet cif her yer ultra hız aldık. Bu da bildiğiniz lif, daha iyi çıkartıyor. Şimdi silme işlemine geçmeden önce bölgesel olarak sıkıyoruz lekelerin bulunduğu yerlere. Daha sonra bu şekilde yüzeysel olarak silme işlemini gerçekleştiriyoruz. Yani koltuk döşemelerimiz açık renk olduğundan lekeleri bayağı bir belli ediyor. Gördüğünüz gibi lekeler çıktı. Demek ki neymiş, hanımlar her zaman haklıymış yani. Sizler için sorduk, soruşturduk. Bu lekeler nasıl çıkar diye. İyice ne yedirelim. Şu an ıslak. Kuruduktan sonra da tekrar bir video çekeceğim. Koltuğumuzda lekeden eser kalmadı. Arkadaşlar buraya çay lekesi oldu. Çay döküldü bu arka tarafa. Şimdi bunu çıkartmaya çalışacağız. Buraya çayı nasıl döktün diye soracak olanlar olursa, arka bagajda yemek yerken çayımızı tam şu köşeye koymuştum. Ve bagajdaki şu aparatı yukarı doğru kaldırınca çay bardağı birden döküldü. Şimdi bu lekemizi çıkarmayı deneyeceğiz. Her zamanki gibi cif her yerde. Cifle deneyeceğiz. Gibi arkadaşlar lekelerden iz kalmadı. Görüyorsunuz tertemiz bir şekilde çay lekemiz çıktı. Şöyle bakabilirsiniz. Şu an ıslak tabi, kuruyunca daha temiz gözükecektir. Herkese kolay gelsin diyorum. İyi çalışmalar.